Merhaba arkadaşlar. Excel üzerinde yüz grafik video serimizin beşinci videosu çizgi line grafik çizmek üzerine. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Çizgi grafikte e, sütun grafik gibi çok sık kullandığımız bir grafik türü. Özellikle bir zaman içerisindeki değişimi göstermek için olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir trendi göstermek için zaman içinde değişim diye e, düşünebilirsiniz. Tabii burada uygun veri türü, hani biliyorsunuz veri türünü de e, seçmeyi bilecektik. Grafik videolarımızın başından beri çalışıyoruz. Hani her verinin olur. Burada zamana göre üretim var, satış var vesaire uygun olur. E, şöyle bakalım verilerimize. E, e, bu da aynı şekilde. E, şöyle gidiyorum, kontrol olabilir, olabilir. Mesela böyle bir verinin çok anlamlı olmaz. Çünkü bir zaman yok. Yani buradaki kullanım uygun olmayacaktır. Hani tabii ki e, özel durumlar olabilir tabii ki. Genel olarak böyle bir şeyin de olmaz. Hani nedir? Sadece bakın bir barla çubukla ifade etmek daha uygun. Mesela günlük veri hazırladım. Tabii ki örnek hepsi. E, burada olabilir değil mi? Verimizi seçiyoruz. Bu verideki işte üretim adetleri artış mı azalış mı olduğunu göstermek amaçlı ekle insert'e gittik ve çizgi grafiği seçiyoruz. Yine e, çizgide de üç boyutlu e, ve normal iki boyutlu, e, normal şekli, işaretli şekli, pointerlı olanı. Burada da aynı şekilde normal çizgisi, yığılmış stacked olanı, hani örnek yaparız şimdi ve yüzde yığılmış olanı gibi bir anlamda günlere göre üst üste binerek ilerleyecek ve yüzde gösterecek. En basitinden çizelim. Baktığınızda e, karmaşık gibi görünse de aslında e, gün, ürünlerimizin günlük üretimlerini gösteriyor. Şu filtredeki üstüne giderek bakabiliriz tek tek. Ondan sonra aynı şekilde etiketlerini değil mi, data label ekleyerek gidebiliriz. Ve buradan yine e, bakabiliriz ürünlerimizin artışlarını, azalışlarını. E, görmüş olduğunuz gibi sadece e, bir tanesini seçelim. Ona eğilim çizgisi falan eklemek istiyorum. E, görmüş olduğunuz gibi e, üretimlerimizin günlük adetlerini görebiliyoruz. E, tabii ki burada artıyla birçok elemanı, veri tablosunu vesairesini, hata çubuklarını ki bir anlamda e, şey olabilir, e, tolerans gibi düşünebilirsiniz. Evet, bu şekilde göstergesi olsun olmasın gibi eğilim çizgisi. Bu eğilim çizgisi şöyle bir şey, trend line biliyorsunuz. E, gidelim.
Buradan özellikleri var. Ee, görmüş olduğunuz gibi eğilim çizgisinin doğrusal logaritmik olması, eğilim çizgisinin denklemi ki bir regresyon formülü gibi düşünebilirsiniz. İstatistiksel videolarımızı önerebilirim. Ee, tekrar eğilim çizgisine bakalım. Tabii ki renklendirebiliriz. Şimdi burada bu eğilim çizgisinde birçok düzenleme yapılır. R kare değeri yine bu doğrunun e, istatistiksel olarak yorumlamasıyla ilgili anlamlı olabilir, olmayabilir. Hani e, regresyonda sanıyorum beşin altı hani tahmin yapmanın doğru olmadığı anlamına geliyordu. Ona da bakarsınız. Burada x'in değerini, yani burada kaç tane şey varsa kaç on bir ver on ikiyi koyup bir sonraki ayı tahmin etmekle ilgili. Ama şöyle şeyler de var bakın, doğruyu devam ettirelim. İleriye dönük olarak bir ay, burası bir günse bir gün veya ileriye dönük iki gün, ileriye dönük üç gün şeklinde e, götürüyoruz. Zaten bir artış içerisinde görmüş olduğunuz gibi şöyle yapayım. İleriye yönelik beş gün e, ilerlettik verimizi artış içerisinde e, işte e, şeyin e, çizgi grafiğin detayları bu şekilde. E, diğer türleri de göstermek isterim. Ekle'ye gidiyoruz. Insert'e şunu. Burada da dikkat ederseniz e, hani e, hep öyle zaten yığılmışlar. Hani bir önceki ayında toplamını alacak şekilde bakın buradaki rakamlara dikkat edin ya da normaline dikkat edin. Beşer onar sanıyorum e, o rakamlarda. Burada beşer onarlık bir üretim adedi görülüyor. Burada ise bakın bugün için e, toplamda ilk gün yirmi adet üretilmiş. İkinci gün otuz beş, demek ki günlük toplamları alarak gidiyoruz. Yani aslında şunun grafiği, şuraya bir toplam yazılmış, onun grafiğini gibi e, görüyoruz. Günlük toplam yirmi tane üretilmiş. En fazla on ikisinde üretilmiş. on ikisinde toplam işte elli tane üretilmiş gibi görebiliyorsunuz. Aynı şekilde yine seçelim. Çok yararlı. Zaten bütün amacımız o. Göstermek istediğimizi ve amacımıza en uygun şekilde grafik türünü seçmek ve onu da yorumlamak veya yorumlanmasını kolayca sağlamak. Gördüğünüz gibi burada ise yüzdeye tamamlıyoruz hepsini. E, ilk günkü yüzde içerisindeki değerleri yüzde e, bugün işte e, birinci ürün bu kadarını yaparken e, en fazla yüzde kırk sarıdan etkisi. Sarı olan hangisi? sıfır bir ile biten, sıfır bir ile biten bakın, bakın altı tane üretmiş. Yani bir anlamda e, şuradan toplam alınmış, yüzdeleri verilmiş, gösterilmiş gibi. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Birinci gerçekten çok düşük. E, O sıfır bir on altı hatta on olsa onun, ondan sonra burası toplamda e, ne yapıyor? yirmi sekiz, o üçte biri, yani sarıyı görüyorsunuz, üçte birini yapmış durumda. Yani her birinin belirli bir ne diyelim anlamı, yorumu ve bize sağlayacağı çıktı var. Onu düşünerek e, grafik türünü ve grafik türlerinde de ilgili alt seçenekleri, yani işte bunlar yığılmış olur, yüzde yığılmış olur yapmak lazım. Yine bakalım ekle dediğinizde e, seçenekler işaretçi olanlar, evet çok e, güzel, çünkü burada da e, daha görsel oluyor. İşaretli göstermiş oluyoruz. E, burada e, tabii stil e, bunu bozuyor. E, kendimiz renklendireceğiz. Yani gidip işte bildiğiniz gibi grafiğin e, alanının renklendirilmesi istediğiniz gibi e, yapılacak. E, dolgu yapalım. Düz dolgu, e, ne renk istiyorsanız ona uygun şekilde yapılacak. Evet, onun dışında çok sayıda düzenleme bizi bekliyor tabii ki. Hem buradan yapabileceğimiz işte saydamlamalar, çizgi türleri vesaire, uç türü, ondan sonra yuvarlak, kare gibi şeyler. Ondan sonra birleştirme türü eğilimli köşegen. Hani böyle e, yumuşak olması istenebilir eğilimlerin. E, buradaki şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir grafiğimiz var. Ee, buradan uç türünün yuvarlak olmasını yapalım. Birleştirme türünü eğilimli yapalım. Evet, çok dar alanda sanıyorum etkisini o yüzden göremiyoruz. Onun dışında yine e, artıya basarak elde edeceğimiz düzenlemeler, işte eğilim çizgisini yaptık, trend line, çeşitli başlıklar vesaire bu şekilde yer alır. Yine e, başka veri türlerinden bakacak olursak dedik ya bunun için anlamlı olmaz. Mutlaka belli bir zaman içerisinde değişim olmalı. İşte görmüş olduğunuz gibi burada geldim, ekleye giderek yaptım. Bazen e, bu şekilde gelmeyebilir. O zaman satır ve sütun olarak zamanı aşağıya alırız. Biliyorsunuz çok olanı seri olarak kabul ediyor Excel. O anda yani şöyle bir şey olsa bakın e, ekleden böyle çizecek. Halbuki bu bizim işimizi görmez. Bir zaman eğilimi anlamına gelmez. Bizim bunu çevirerek aylık eğilimler diye göstermemiz lazım. üç aylık e, burada. Ondan sonra da işte gerekli düzenlemeleri, e, veri etiketlerinin eklenmesi e, gerekiyorsa e, veya daha değişik düzenlemeler e, yaparak bunlar işte biçimlendirme, renklendirme e, farklı şekillerde olabilir. E, şu şekilde görmek, bu şekilde görmek, e, işaretli görmek şeklinde e, düzenleme yapılabilir.
Evet, çizgi grafikle line grafikle ilgili çalıştık ve buradaki anahtar kelimenin eğilim olduğunu gördüğünüz gibi bir eğilimi gösteriyoruz. Bir tanesinin çok olmasının tahminleri vesairesi birçok düzenleme yapabiliyoruz. Farklı farklı senaryolarda düşünebiliriz. Son bir tane daha yapayım. dört aylıkmış. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir eğilimi yaptık. Rakamlar bu şekilde görebiliyoruz. İsterseniz data label'larını koyabiliyorsunuz. Grafiğimizde ne yapabiliyoruz? Böyle çizebildiğimiz gibi grafiği taşıdan yeni sayfayı alabiliriz. Farklı farklı düzenlemeler yapabiliriz. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.